Dikkat, Wilava.
Anneciğim, çok kötü bir fırtınaya yakalandık.
Evet, çok.
Belki de geri dönüp fırtına dinene kadar beklemeliyiz.
Yapamayız. Dave amcayı merak ediyorum.
Evet, bizimle köyde buluşacağına söz vermişti. Bir sorun olmalı.
Sıkı tutun Scoop. İşte büyük bir tane geliyor.
Nerede? Ben bir şey görmüyorum. Ya. Teşekkür ederim.
Rica ederim ortak.
Daha ne kadar var?
Aa, oh, işte orada. Kızılderili resim kayaları. Dave amcanın kulübesi körfezin hemen diğer tarafında.
Güzel. Artık endişe etmemizi gerektiren bir şey kalmadı.
Anneciğim şuna kal.
Ya.
Oh. Olamaz. Bu da neydi böyle?
Bir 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 canavar.
Aman tanrım. Scooby nerede?
Gitmiş. <laughs> Zavallı Scoop. O iğrenç uçan şey en iyi arkadaşımı aldı. Scooby.
Shaggy.
<laughs> Scoop. Scooby, açmadan o uyku tulumunun içine nasıl girdin?
Şaklabanlık yapmayı kesin hemen. Dave amcayı bulmamız gerekiyor. Dave amcanın kulübesi. Tıpkı hatırladığım gibi görünüyor.
Hadi gelin. Gidip iyi olup olmadığına baksak iyi olur.
Dave amca. Dave amca neredesin?
Etrafta kimse yok gibi görünüyor.
Başka bir zaman tekrar geliriz değil mi Scooby?
Evet.
Hayır, gitmiyorsunuz. Ne olduğunu öğrenene kadar olmaz.
Kapıyı açık bırakmak Dave amcanın yapacağı bir şey değil.
Vay canına, şuraya bir bakın.
Hmm, bu ne dağınıklık.
Başına bir şey geldiğine eminim.
Başına gelen şey her neyse o sırada akşam yemeğini yiyordu herhalde.
Güzel bir yemeği israf etmenin bir anlamı yok değil mi Scoop?
Evet.
Anneciğim, bu da ne?
No. Oh.
Sadece büyük bir yarasa. Herhalde bizden daha çok korkmuştur.
Aa!
Aa.
İpuçları için etrafa bir göz atalım.
Evet, ipuçları. Merhaba. Ne? Ne?
Scooby, sorun ne?
E, affedersiniz.
Seni ne bayılttı Scooby?
Kim, kim, kim?
Biz de sana bunu soruyoruz işte.
Kimi gördün?
Neye benziyordu?
Uluyor. Ulumak. Ulu, ulu, puhu.
Baykuş. Bir baykuş gördüğün için mi bayıldın yani?
İki.